düşer önce Büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu Ne ana ne kardeş Bu en güzel en sıcak Duygudur arkadaş El ele olmasın hiç o dayeten giden gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş Engelller Haftası Engelli kardeşlerim asla üzülmeyin hayat herkese güzel Bizler sizinleyiz, hepimiz birer engelli adayıyız.